Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamada il sağlık yöneticilerimiz ve hastane başhekimlerimizle İstanbul'daki son duyurum değerlendirmesini yaptık dedi. Tedbirlerin etkisi görülmeye başlandı diyen Bakan Koca, son hafta içinde pozitif vaka sayısında azalmalar bulunmakta dedi. Hastanelerimizde bunun yansıması da görüldü diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Polikliniklerde yaklaşık yüzde otuz, hastaneye yatışlarda yüzde on beş, yoğun bakımda ise yüzde on azalma oldu diyen Bakan Koca, yatak doluluk oranı yüzde elli beş, yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış beş, altı yüz elli sekizden bin dokuz yüz otuz dörde çıkarılan filyasyon ekiplerimiz yaygın temaslı taraması yapıyor diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Bakan Koca, birlikte tedbirlere uyum ve mücadele sonuç vermeye başlıyor. Ancak günlük toplam vaka düşüşüne rağmen son günlerde evde buluşma oranı yükseldi. Evde kalırken tedbirleri elden bırakmayalım. Mücadeleye birlikte ve ara vermeden devam edelim açıklamasını gerçekleştirdi. Doktor Fahrettin Koca İstanbul için düşüşler olduğunu dile getirdi. İnşallah bu düşüşler ülke genelindeki bütün illere yansır ve koronayla mücadelede artık istediğimiz sonuçları alırız diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.